Dediğim gibi arkadaşlar iki bin beşten itibaren den itibaren M E B tarafından benimsenmiş olan benimsenmiş olan eğitim felsefesidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğitim felsefelerini felsefi akımların etkisinden zaten bazı özelliklerini çıkartabiliriz. Neydi o felsefi akımlar tablosunu çizmiştik? İlerlemecilik neydi arkadaşlar? Pragmatist, değil mi? Pragmatizmden geliyordu. Pragmatist e, e, felsefi akımından etkilenmişti. Felsefi akımından etkilenmiştir. Pragmatist neydi arkadaşlar? Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarına göre işine hayatta yarayacak olan bilgilerin verilmesiydi, değil mi? Öyle değil miydi? İşine e, yarayacak bilgilerin verilmesiydi arkadaşlar. O zaman burada da aynı durum olmayacak mı arkadaşlar? Aynı durum olacak. Bir kere ilerlemecilikte arkadaşlar kesinlikle bilginin, öznelliğin ön planda olacak. Ondan sonra arkadaşlar bireyin ilgi ve ihtiyaçları, ilgi ve ihtiyaçları, ondan sonra bireyin gelişimsel özellikleri, gelişimsel özellikleri ön plana alınarak, ön plana alınarak eğitim programları düzenlenmelidir diyor. Eğitim programları düzenlenmelidir. Neden bunu diyor? Bunu şundan dolayı diyor arkadaşlar. İlerlemeci, pragmatist bireyin işine yaraması lazım. E, nasıl bireyin işine yarayıp yaramayacağına bakacağız? İlgi ihtiyaçlarına bakacağım. Eğer ben bu bireyin ilgi ve ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsam ne olacaktır? Birey, eğitimin temel amacı neydi zaten arkadaşlar? Bireyin kendini gerçekleştirmesiydi, değil mi? O zaman ilgi ve ihtiyaçlarını karşılarsam bu birey kendini gerçekleştirebilir mi? Gerçekleştirebilme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ilerlemecilik eğitim felsefesinde bireyin yaparak yaşayarak yaparak yaşayarak öğrenmesi ön plandadır.
Yani burada arkadaşlar bakın bireyler deneyim geçirmek durumundadır. Esasicilikte deneyim veya da daimicilikte deneyim var mıydı? Yoktu. Esasicilikte zaten sesini çıkartamıyordu. Öğretmen ne diyorsa oydu. İtiraz etme gibi durum yok. Çünkü neden? Öğretmen o kültürün temsilcisiydi. En donanımlı kişisiydi. Değil mi öğretmen? Sen, senin öğretmenden daha çok bilme gibi bir hakkın yok. Çok bilip de ne yapacaksın? Öğretmenin yerine mi geçeceksin? Öyle bir durum yok. Es esasicilik öyle bakıyor. Ama ilerlemecilik ne diyor? Sen diyor yaparak yaşayarak öğren diyor. Deneyim kazan diyor. Ki öznel bilgini oluşturasın arkadaşlar. Deneyimle kazanırsam ne olur arkadaşlar? Öznel bilgimi oluşturur. Peki ilerlemecilikte öğretmen ne yapıyor? İlerlemecilikte öğretmen arkadaşlar bakın. İlerlemecilikte öğretmen bireylere yol gösteriyor ya da diğer adıyla arkadaşlar öğrencilere rehberdir. Yol gösteriyor derken yol gösteriyor. Aynı zamanda eğitim, öğretimde ortaya çıkan eksiklikleri ya da aksaklıkları gideriyor. Yani burada arkadaşlar bakın öğretmen işi biliyor. Bilmek durumunda yine. Kesinlikle bilmek durumunda. Ama burada salt olarak öğretmen yapmıyor. Öğrencilere bu işin tekniğini öğretiyor. Ondan sonra gözlem oluyor arkadaşlar. Yapanların arasında böyle dolanıyor. Ondan sonra birinin ihtiyacı mı oluyor? Gidiyor onun yanına yardım etmeye. Yine kimseye ihtiyacı yoksa yine rehber olmaya devam ediyor. Birinin ihtiyacı mı oldu? O eksikliği gidermek durumunda. Sınıfında bir sorun mu oldu? Sınıf soğuk mu? Oturma düzeninde sıkıntı var. Aksaklıklar mı var? Öğretmen bunların hepsini gidermek durumunda arkadaşlar. İlerlemecilik eğitim felsefesi bu çünkü. Neydi? Yararcılıktı. Bireyin ilgi ve ihtiyaçları çok ön plandaydı. Deneyim ön plandaydı. Bakın iki bin beşten sonra yazılmış olan kitaplara bakın arkadaşlar. Daha çok etkinlik üzerine dayalı olan kitaplardır. Etkinlik nedir arkadaşlar? Bir nevi eski anlamda konuşursak bireyin yaparak, yaşayarak öğrenmesidir. Deney yapmasıdır. Ha bizim okullarımız bu etkinlikleri yapacak altyapıya sahip mi? O da tartışılır. Ama bireysiz direktmen artık fen bilgisi dersinde hücre canlının canlılık özellik en küçük yapı birimidir demiyorsun. Küçük ne kadar küçük? Ne diyor etkinlik olarak? altıncı sınıf fen bilgisi dersinde soğan zarından diyor mikroskopta kırk derece büyütmede ne yapar diyor? Hücreyi gö- görür diyor ve tüm canlıların hücreden oluştuğunu kavrar diyor.
Önceden öğretmen ne yapıyordu? Tahtaya çıkıyordu, hücre çiziyordu. İşte bu hücredir diyordu. Bu hücre ise arkadaşlar bütün canlılar hücrelerden oluşmuştur. Sen hücreyi gördün mü? Yok. Öğretmen diyor. Doğru mudur? Yalan olabilir ama ben ne yapamam onu? Sorgulayamam. Öğretmenim siz yalan söylüyorsunuz diyemem. Niye? Çünkü en iyi bilen öğretmendi. Öğretmen ne derse o olurdu arkadaşlar. iki bin beş öncesinde esasicilik eğitim felsefesini benimsediğimizde o durum vardı. Şimdi ise arkadaşlar ilerlemecilik eğitim felsefesinde öğrenci direktman öğretmene sormak durumunda, araştırmak durumunda, öğretmen de arkadaşlar öğrencilere yol göstermek durumunda, çıkan aksaklıkları gidermek durumunda. Burada arkadaşlar öğretmen daha çok yol gösterici, birey ilgi ve ihtiyaçlarını karşılıyor ve ne yapıyor arkadaşlar? Ee, kendi öznel bilgisini kendi keşfederek oluşturuyor arkadaşlar. Kimseden vermiyor. Şimdi bakın e, esasicilikte neydi iki bin beş öncesi? Biraz kendi ülkemize kullanıldığı için bu kadar üzerinde duruyorum. iki bin beşte konunun özünü kavruyorduk. Yani Kadir de aynı şeyi biliyordu. Yanımdaki Ahmet de aynı şeyi biliyordu. Mehmet de biliyordu. Sağ tarafımdaki işte Kemal de aynı şeyi biliyordu. Hepimiz aynı şeyi bilmek durumundaydık. Neden? E bilen kim? Öğretmenimiz. Öğretmenimiz bize onu öğretti. Ama şimdi nasıl? Kadir kendi çalışıyor, bir şeyler öğreniyor. Ahmet kendi çalışıp bir şeyler keşfediyor. Mehmet başka bir şey keşfediyor. Kemal başka bir şey keşfediyor. Hepimiz birleştirdiğimizde bambaşka bir şey ortaya çıkabiliyor. Hepimize kalan başka. Çünkü neden? İlgi ve ihtiyaçlarımız farklı. İlgi ve ihtiyaçlarımız farklı. Ben onu bilmek durumunda değilim. Belki ben sanatla ilgileneceğim. O zaman sanatla ilgili bölümleri seçmem lazım. Belki fen bilgisinde hücre beni ilgilendirmiyor. İşte ilerlemecilik bunu sağlıyordu. Esasicilik neydi? Sen sanatla okusan bunu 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 bilmek durumundaydın. Kesinlikle. Onu almak durumundasın. Aynı biraz daimiciliğe de benzer olan kısımdı arkadaşlar.